Nereye kadar?
Porn is fun, but describe not the norm.
Nereye kadar? Alevler akar damarlarımdan.
Durex Türkiye YouTube.
Kavrulmak ne demek?
Oğlum Rocco şey değil miydi ya? Şeker markası.
Nereye kadar? Sus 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 sus. Bekle, sözlerini açacağım. Bekle.
Ya Rey kanka şey almayacak ya. Kayıt almayacak artık, yeter söyleme.
Bekle bekle.
Konuşuyoruz, biz konuşuyoruz.
Bekle bekle, şey yapacağım kanka. Sözleriyle söyleyeceğim. Nerede? Nerede yazıyor? Nerede? Baştan açalım. Of, nereye kadar?
Riyan izle bana Riyan.
Alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek? Bir de sonra sor.
Riyan izle.
Yıllar karışıyor dumanlarıma. Kal sorunlar yine bir ton.
Riyan izle.
Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizili farklı bir yol. Benden uzak ol.
Beyler onu yapmayacaktım.
Peki niye durumum değişti bir günde? Yanıyor. Çok oldu çizili farklı bir yol. Benden uzak ol.
Senin şu an şarkı söyleyişin şuna benziyor, bak açıyorum.
<laughs>
Değişti birden.
Açtım.
Kolay akar.
Bak gel, buna benziyor.
Aklıma Matius gelip duruyor ya.
Allah sizin belanızı versin kanka. Gel gel şu ekrana bak, gel gel.
Ne oldu lan?
<laughs>
Kavrulmak ne demek beyler?
Aa lan şey roket neydi lan bunun adı?
Roketlik.
Yok yok, şimdi şey vardı ya. Basketbol oynayana da Rey geldi lan buna. Ama şey yani. Neydi lan bu? E değil 3D. Ya oğlum yapma yapma, ben izlemiyorum bunu ya.
<laughs>
Işıklar yeşil kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. <laughs>
Mateus çiftleşiyor.
Rion chat. Rion chat'e bak nasıl.